Merhaba, bugün koyunculuk yapmak isteyenler için mükemmel bir rehber hazırladık. Koyun yetiştiriciliği hem karlı hem de keyifli bir iş olabilir. Ancak başarılı olabilmek için doğru bilgiye sahip olmanız gerekir. Şimdi koyunculuk nasıl yapılır, hangi adımlar izlenmeli birlikte görelim. Birinci adım, koyun yetiştiriciliğine başlamadan önce planlama ve araştırma. Başarılı bir koyun çiftliği kurmanın ilk adımı iyi bir planlama yapmaktır. Hedeflerinizi belirleyin. Et üretimi mi yapacaksınız, süt mü, yoksa her ikisi birden mi? Ayrıca bölgenizin iklim koşullarını, otlak alanlarını ve pazar talebini araştırın. Koyunculuk, doğru hazırlık yapıldığında oldukça karlı bir iş olabilir. İpucu: hangi koyun türünü seçeceğinizi belirlemek için bölgenizde en iyi verimi hangi türlerin verdiğini araştırın. Örneğin, Merinos koyunları yün üretimi için idealken, Kangal koyunları et üretimi için daha uygundur. İkinci adım, koyun çiftliği kurma, barınak ve alan düzenlemeleri. Koyunlarınızın sağlıklı ve verimli olabilmesi için uygun bir barınak ve alan düzenlemesi yapmak şarttır. Koyunlar açık alanda otlamayı severler, fakat aynı zamanda zor hava koşullarından korunabilecekleri bir barınağa ihtiyaç duyarlar. Barınak, koyunlar aşırı soğuk ve sıcaktan korunmalıdır. Barınağın iyi havalandırılması ve kuru kalması çok önemlidir. Ayrıca her koyun için yeterli alan sağlamaya çalışın. Otlak alanı, koyunların çoğu otlaklarda otlar. Yeterli alan sağlanmalı, otlaklar dönemsel olarak dinlendirilmelidir. Yeterli otlatma alanı beslenme açısından kritik önem taşır. İpucu, barınağınızda koyunların rahatça hareket edebileceği alanlar hazırlayın ve her koyun için su içme noktaları eklemeyi unutmayın. Üçüncü adım, koyun seçimi. Hangi koyunları almalı? Koyun alırken dikkat edilmesi gereken en önemli faktör, sağlıklı ve verimli koyunlar seçmektir. Sağlık durumu. Sağlıklı koyunlar seçmek için gözleri parlak, tüyleri temiz ve vücutları iyi gelişmiş olmalı. Ayrıca herhangi bir parazit veya hastalık belirtisi olmamalıdır. Yaş. Koyunların yaşları da oldukça önemlidir. Genellikle bir ile dört yaş arası koyunlar, üreme ve üretim açısından en verimli dönemdedir. Cinsiyet. Eğer üreme işlemi istiyorsanız, dişi koyunlara ağırlık vermek ideal olacaktır. Erkek koyunlar ise et üretimi için gereklidir.
Beslenme ve bakım, koyunları doğru beslemek. Koyunların sağlıklı olması ve yüksek verim alabilmek için doğru besleme şarttır. Koyunlar otçul hayvanlardır. Ancak bazen ekstra yem ve mineral takviyeleri gerekebilir. Yem, koyunlara kaliteli kuru otlar ve taze otlar verilmelidir. Ayrıca enerji ve protein kaynağı olan yemler de takviye olarak kullanılabilir. Su, koyunların sürekli temiz suya erişimi olmalıdır. Susuzluk, üretkenliklerini düşürebilir. İpucu, koyunları beslerken dengeli bir diyet sunmaya özen gösterin. Mineral takviyeli özellikle süt veren koyunlar için oldukça önemlidir. Üreme, koyunların üremesi ve kuzu bakımı. Koyunculukta verimliliği artırmanın en önemli yollarından biri, başarılı bir üremedir. Üreme dönemi. Koyunların üreme dönemi, yılın belirli zamanlarında gerçekleşir. Dişi koyunlar yedi ila dokuz aylıkken üremeye başlayabilir. Doğum ve kuzu bakımı. Koyun doğurduğunda kuzu bakımı çok önemlidir. Yeni doğan kuzular anne sütüyle beslenmeli ve sıcak bir ortamda tutulmalıdır. İpucu: Kuzu doğumları sırasında koyunları yalnız bırakmamak ve doğum sonrası bakımı aksatmamak, kuzuların sağlıklı büyümesini sağlar. Sağlık kontrolü ve hastalıklar. Koyunlar bazı hastalıklara karşı hassastır. Bu yüzden düzenli sağlık kontrolleri yapmak çok önemlidir. Ayrıca koyunların aşılarını ihmal etmemelisiniz. Parazitler, koyunlarda iç ve dış parazitler yaygın olabilir. Bu yüzden düzenli olarak parazit ilaçları kullanılmalı ve temiz bir ortam sağlanmalıdır. Aşılar, koyunların çeşitli hastalıklara karşı aşılanması gerekir ve hastalıklara karşı korunmak için aşı takvimine uymak önemlidir. Üretim, et, süt ve yün üretimi. Koyunculukta elde edilecek ürünler çiftliğinizin amacına göre değişir. Et üretimi. Koyunlar, et üretimi açısından oldukça karlı olabilir. Yüksek et verimi için doğru besleme ve genetik seçilim önemlidir. Süt üretimi. Süt koyunları, özellikle süt üretimine odaklanan çiftlikler için mükemmel bir seçenektir. Yoğun süt üretimi sağlamak için doğru beslenme ve hijyen şartları sağlanmalıdır. Yün üretimi. Yün üretimi, merinos gibi ırklar için çok kazançlı olabilir. Yün işleme ve pazarlama konusunda da araştırma yapmanız faydalı olacaktır. Pazar ve satış. Koyun ürünlerini satmak. Koyunculuğun en kritik aşamalarından biri de ürünlerinizi satmaktır. Et, süt, yün veya kuzu satışında pazar araştırması yapmak, doğru fiyatlandırma yapmak ve hedef kitlenizi belirlemek önemlidir. İpucu: Koyun ürünlerinizi yerel pazarlarda, online platformlarda ya da doğrudan tüketiciye satabilirsiniz.
Sonuç, koyunculuk, doğru bilgi, dikkatli planlama ve düzenli bakım gerektiren bir iş koludur. Ancak doğru adımları takip ederek verimli ve karlı bir koyun çiftliği kurmak mümkündür. Unutmayın, her hayırlı iş Bismillah ile başlar. Her iş için Bismillah ile başlamayı unutmayın. Bu videomuzda koyunculuğun temellerinden üretim aşamalarına kadar her şeyi inceledik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.